Arif bir şey soracağım sana, ayıptır ama. Sizin kenarda köşede ne kadar birikmişiniz var?
Niye sordun? Durumumuzu biliyorsun.
Neden sordun? Avukat için mi?
Ne avukatı be? Kan parası için sordum.
Bilemedim ki. Evi, dükkanı ipotek etsek banka bir şey verir.
Lafla peynir gemisi yürümez Arif. İpotek, müpotek artık ne gerekiyorsa o yapılacak.
Acele etme oğlum. Az daha düşünelim.
Meryem'i nasıl içeride bırakayım Şerife Ana? Her şeyi deneyeceğim. Ne yapacağım?
Neredesin sen? Kaç saattir açmıyorsun telefonunu?
Sargunların malikanesinde.
Hemen başladı tehditler değil mi? O dava nasıl geldi sana?
Nasıl geldiyse geldi. Yasal olmayan bir durum yok.
Almak için uğraştın bir de değil mi? Bravo, ilk günden mahvet kariyerini.
Ya Beliz ne istiyorsun?
Davanın sanığı sevgilin Oktay. Ya bu öğrenilirse başına neler gelecek biliyor musun?
Başka çarem yok. Meryem bana güveniyor.
Sen ona güveniyor musun peki?
Onu kurtarmak zorundayım.
Ben de seni akıllı bilirdim.
Meryem'i öylece bırakıp hayatıma devam mı edeyim?
Meryem bu davadan yırtarsa devam edebileceğin bir hayatın olmayacak. Çünkü Sargunlar senin tepene çökecek. Bu kız birini ezmedi mi? Bırak çeksin cezasını. Sargunlar düşsün yakandan. Sen de kurtul bu işten. Artık buralara ait değilsin. Akıllısın, beceriklisin. Geleceğin parlak. Öyle saçma fedakarlık için ayağına prangalar takma. Onun için yapabileceğin hiçbir şey yok. O artık geçmiş. Vereceğin kararlar geleceğinle ilgili.
Başımız sağ olsun.
İçim böyle cayır cayır yanıyor mu senin de? Seni anlatırken gözlerin içi gülerdi yavrum. Nasıl koruyamadın onu Savaş?
Ben ona canımı verirdim.
Kızım orada can çekişirken neredeydi? Ne işi vardı Sevincim'in orada?
Bilmiyorum. Anlamaya çalışıyorum. Öğreneceğim.
Bunu kuzuma kim yaptıysa bulup getireceksin karşıma Savaş. Getireceksin. Kızımın hakkını o zaman helal ederim sana.
Sen o gece Sevinç'i ararken etrafta başka bir şey gördün mü? Hayır. Sence o gece Sevinç orada ne yapıyordu? Bir bilsek abi. Bir bilsek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.